Bir millet her nesilde yeniden doğar. Dikkat edin. Bir millet her nesilde yeniden doğar. Yani bir milleti yaşatan kendi gelenekleri, kendi binlerce yıllık süzme süzme gelmiş kültürüdür. Kültür, Hakkari'de bale gösterisi yapmak demek değildir. Kültür, efendim arada bir konsere gidip hava atmak değildir. Çağdaşlık, modanın ara sokaklarında köpek gezdirmek değildir. Bizde böyle sahte çağdaş, sahte aydın sınıfı yetiştirilmiştir. Bizde demeyelim, her sömürgede böyle bir sahte çağdaş takımı aydın sınıfı yetiştirilmiştir. Ve bunlar kendi kültüründen kopuk, kendi milletinden, halkından aslında tiksinen, kendi kültürüne yabancı ama arada halkçılık edebiyatı yapan tipler yetişmiştir. Türkiye'nin başına da bunlar bela edilmiştir. Şimdi en korkunç sömürgeleşme zihinlerin ve gönüllerin köleleşmesidir. Çünkü sen bir milletin madenlerini alıp götürürsün, ürünlerini alıp götürürsün, fabrikalarını söküp götürürsün. Ama senin ruhun, senin gönlün, senin vatan sevgin, kavramın, tarih bilincin, dilin, kökün, kimliğin ayakta kalırsa bunları yeniden yerine koyarsın. Ama en korkunç sömürgeleşme zihinlerin ve gönüllerin köleleştirilmesi. Ve bu yumuşak güç adını taktığım böyle işte eğitime el atmak, her devlet dairesini danışmanlar kakışlamak, kanunlarını çaktırmadan dışarıdan gelen kanunlarla değiştirivermek falan yöntemleriyle ve bu yöntemin dünyada en başarılı düşman açısından uygulandığı yer Türkiye'dir. İnsanlık anlayışı yok. Batı'nın hiçbir yerinde insanlık anlayışı yoktur. En medenisinde bir de biraz kazıdın mı altından insanlık anlayışı çok nadiren birkaç kişide bulursun. Ama bütün Türk devletlerinde insan düşünülmüştür. Her türlü insan. Her türlü insan. Batı'nın işi gücü tarih boyu yani 2000 yıl işte Roma'yı sayarsan falan 2500 tarihi var. Ondan önceki tarihte birkaç yüz, ondan önce ağaçlarda yaşıyorlardı. Ondan sonra Manhattan'da, New York'ta 1920'lerde bile Manhattan'ın göbeğindeki ufak apartmanlarda hacethaneleri yoktu. Bahçede tahta kulübeye gidiyordu millet. Batı vahşidir. Bunu bilesiniz. Ve onların birkaç yüzyılda öğrendikleri matematik, bilim falan filanla ilerlemeleri Türkler sayesinde olmuştur. Abartmıyoruz kardeşim yani Japonlardan öğrenmiş yapsaydı Japon derdik. Ne bileyim başkasından öğrenmiş olsaydı Kızılderili onları derdik yani. Yani Türk bir misal. Ondan sonra yani şimdi biz tamamıyla ilkel yabani olan bu insanlara bunlar Asya'da büyük bir medeniyet kurduk binlerce yıl Uygurlar filan. Matematiği, cebiri, bak adları filan bile hep Türkçeden gitmedir. Bizimkilerin koyduğu adlardır. Cebiri icat eden Harezmi 900 yılında Türkistanlıdır. Semerkant'ın yanında Harzem'den. Ve herkes biliyor dışarıda. Ha, bir türlü Türk lafı edemezler de işte Orta Asya derler, bilmem ne derler falan. Ama Türk yani herkes bilir. Şimdi ülkeleri <coughs> içinden fethetmek için en önemli şeylerden biri din mühendisliği.
Şimdi her ülkede birileri gidiyor. Bu işin uzmanı bunlar. Tarih boyu. Gidiyorlar bir ülkede oranın diline göre bir takım sahte mezhepler türetiyorlar. Mesela Amerika'da son 30 yılda bu evangeliklerin daha da aşırısı bozuğu falan yok, onlar daha eskisi, onlara hadi amenna.
Mormonlar.
Yenileri böyle. Şimdi bunlar sözüm ona Hristiyan mezhebi. Ya Hristiyan dediğin İncil okur. Ben ilk oradan anladım. Baktım ya bunlar İncil mincil okumuyor. Normal Hristiyan İncil okur başta. Ha bunlar başka bir şey okuyor. Ondan sonra işte Büyük İsrail diyor, başka demiyor falan. Bize dünyanın sonu gelecek, işte harp olacak da sonra Büyük İsrail kurulacak. Salomon mabedi yapılacak Mescid-i Aksa'nın yerine falan diyor, başka bir şey demiyor. Nüfusun %70'i oldu. Ve bunlar aynı zamanda orta öğretimde falan sıfırlanmıştır. Çok kara cahil bırakılmışlardır. Sen Amerikalı kadar cahil adam hiçbir yerde göremezsin ha. Yani Amerikanca'da geçen, en çok geçen laf nedir biliyor musun?
Peki nasıl oluyor bu?
Her Amerikalıya sorarım. Kimisi der bilmem hi, howdy, hello falan. Hayır. How much? İki Amerikalı, beş Amerikalı bir araya geldi mi bir tek işte kaça aldım, kaça sattım, dükkanda nerede satış var falan, bir tek bunu konuşurlar. Hiçbir yerde bir tanesinde başka bir laf bulamazsın. Türkçe gidince gönlün, toplumun gönlü, senin gönlün, bak Batı dillerinde gönlünün tercümesi yoktur. Ondan sonra zihnin, yani beyin ameliyatı ve ciğer ameliyatına uğrayıp ikisini de alıp götürürlerse bir ceset gibi kalırsın. O zaman senin topraklarını da alırlar. O zaman senin fabrikalarını da alırlar. Seni böyle ortalıkta dünyanın en perişan, ondan sonra en zelil bir, en itibar görmeyen, haysiyetsiz bir ülke haline sokarlar. Bunların oluşu işte bu yabancı dille eğitimle çok ilgilidir. Çünkü o eğitimden geçenler artık mankurtlaşmıştır falan. Kendi kültürünü bilmez, kendi dilini bilmez ve bunu bilmemekle iftihar eder hale gelir. Her sömürgede bu yapılmıştır. Ve o bakımdan bir süre sonra bu eğitimden geçenler arttıkça tabii imalat hataları oluyor. Hele bizim kitapları okuyanlar feleğini tekrar buluyor şaşırmışken. Ama bu yapıldıkça o ülkede kendi vatan topraklarını bile seve seve gözünü kırpmadan babalar gibi satarım diyerek yabancılara teslim edecek şerefsizlerin sayısı artar. Onun için Türkiye gider dedik ve gitti. Bak 30 sene evvel dedim o lafı ilk.
Amerika'ya gitmiş olmayı, orayı görüp orada yaşamış olmayı kendinize bir katkı olarak görmüyor musunuz? Yani size bir şeyler kattı mı?
Canım her şeyi, her yeri göreceksin, her şeyi tanıyacaksın. En başta düşmanını tanıyacaksın. Tabii.
Hocam bu ülkede yobaz vardır diyen yanılıyor. Esas yobazlar batıda diyorsunuz. İşin öbür tarafında bir batıya da eleştiriniz var.
Tabii canım ya. Şimdi Batı, bak Batı'nın adı üstünde. Güneş bile batıda batar. Batası batı falan. Yani şimdi batıdan medet uman ya satılmıştır Vatansızdır, vatan hainidir veya süper ahmaktır. Yani süper süper ülken ahmaktır. Anladın mı? Batı'dan medet uman, batıya yamanan, efendim Amerika'nın kuyruğuna takılıp da bu kadar vahşi bir milletin, bak 45'te işgal edildiği zaman Türkiye bunlar tarafından hiçbir profesör şu bu, ben ilkokuldayken anladım işi. Hiçbirinden bir ses çıktığını zannetmiyorum. Veya ses çıkaracaklar zaten temizlenmişti. Yani İnönü zamanında da bir sürü adam temizlendi. Filan da. Yani şimdi tabii yani Türkiye çok kötülük etmiştir.
Sizin İsmet İnönü'den pek haz etmediğinizi anladım.
Bir de kahraman diye yutturmuşlardır. Neyse şahıslar mühim değil. Bak işte yani 45'ten beri kim geldiyse aynı durum. Ha, yani bakma kimi sağ, kimi sol pozunda, kimi milliyetçi pozunda, kimi din pozunda falan. Hayır efendim, hepsini şahsen çok iyi tanıdım. İsmet İnönü de çok. İşte bir ilk bir tek bilim ödülü ihdas edince bize verdiler. Kendisi de o zaman galiba başbakan. Neyse gittik onun da elini öptük filan. Gazetelerde kocaman resmimiz çıktı İsmet Paşa'nın elini. Milli şef diye okuttular ya bize. Cezayirlilere sorarsan dünya dili Fransızca. Eğitimlerini zorla Fransızca yaptılar. Bugün Cezayir'de, Tunus'ta Arapça bilen kalmadı. Türkiye'de de işte bunu adım adım 53'ten itibaren yaptılar. Amerikan, İngiliz ajanlarıyla başlattılar. Ondan sonra büyük devletin kendisinin büyük desteği ve yapmasıyla, sonra bir takım cemaatlerin falan yapmasıyla kendi dilimizi yok edip yabancı dille eğitim yapan bir ülke intihar ediyor demektir. Ve bununla da 50 sene bir tek ben uğraştım. Bunu utanarak söylüyorum.